Merhaba, ben Sibel Arda. Doktor Sibel Arda ile Hayatın Matematiği Sistemi kurucusuyum. Aslında benim esas mesleğim ortodonti hekimliği. 32 yıl faal bir şekilde çalıştıktan sonra hayat beni bambaşka bir noktaya götürdü. Önce hobi olarak, kendime ilgi alanı olarak seçtiğim sayılar beni bambaşka bir dünyaya taşıdı ve yaptığım 35 binin üzerinde analizin ardından Hayatın Matematiği Sistemi'ni geliştirdim. Bu sistemi geliştirirken hem dünyanın, tarihin değişik yerlerinden, zamanlarından pek çok vaka üzerinde çalıştım. Hem de benim mesleğim gereği fizik, matematik, kimya bu sistemin içerisine taşınmış oldu. Çünkü çok ilginçtir ama bir dişi, bir çeneyi bir yerden bir yere taşımak için gerekli prensipler aslında hayatın içerisinde bize destek alınarak ortaya çıkması gereken hareketleri o kadar güzel anlatıyor ki onların bana çok büyük faydası oldu bu sistemi oluştururken. Bu sistemi kendi hayatımızın, bireysel hayatımızın, iş hayatımızın içerisinde nasıl kullanırız? Tabii bu çok önemli. Öncelikle beyaz yakalı bir yönetici çalışan isek bu sistemin bize ne gibi avantajları olacak? Bizim bunu bilmemizin bizi getireceği noktalar ne olacak? Kendimizi doğru kullanmak bunun birinci hedefi. Şimdi bu kullanım kılavuzu dediğim bir şey aslında. Kendimizi doğru kullanmak çok önemli. Hepimiz zannediyoruz ki kendimizi çok iyi tanıyoruz ama maalesef ki öyle değil. Yaptığım onca analizden gördüğüm şu ki aslında kendimizi doğru tanıyamıyoruz, dolayısıyla kullanamıyoruz. Çünkü hayat bizi hep prototip olarak yetiştiriyor, belli doğrular, belli yanlışlarla, ama o bizim yapımıza uymayabiliyor. Çünkü hepimizin bu dünyaya gelirken bir farklı özelliği var. Hepimizin bir yaratılış formülü var. O formüle uygun yaşamazsak da başarıya, maalesef mutluluğa ulaşamıyoruz. Şimdi kendimizi doğru kullanmanın içerisinde öncelikle hayat amacımızı bilmemiz çok gerekli. Bunu bize sayılar tık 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 hemen önümüze o kadar basit bir şekilde koyuyor ki hayatın matematiği sistemi içerisinde zaten 20 haneli bir matrix var. Bunun içinde hayat amacımız, kalbimiz. Onu bulduğumuz anda aslında ana anahtar orada. Yolumuzu tamamıyla açmış oluyor. Hayat amacımıza uygun bir işte çalışmak, hayat amacımıza uygun davranışlarda bulunmak bizi zaten hedefe doğru yöneltiyor.
Bir başka konu, biz kendimizi nasıl görüyoruz ama dışarıdan bizi insanlar nasıl görüyor? O da apayrı. Bizim kendimizi gördüğümüz rakamla dışarıdan bizi gördükleri rakam çok farklı. Konuşma şeklimiz, ses tonumuz, iletişim biçimimiz başkalarının gözünde nasıl bir etki yaratıyor, ne düşündürüyor? Bunu bilmek de bize inanılmaz bir avantaj sağlıyor. Beklentilerimiz, cümleye inanın kendimizin dökemeyeceği, hayattan, başka insanlardan, işten, özel ilişkilerden ne bekliyoruz? Bunu bilmek de bizi biraz daha rotaya oturtmuş oluyor. Farklı yerlerde dağılmamış oluyoruz. Herhangi bir konunun içerisine nasıl yaklaşıyoruz? Bunun bile rakamı var. Biz belki çok heyecanla bir şeye atlıyoruz. Bu bizim için o zaman biraz risk. Ama belki çok uzun inceleme, araştırma yapıyoruz. O zaman buna uygun bir davranış modeli geliştiriyoruz. Yine bir başka konu, bize mutluluk getiren. Dağıldık, demoralize olduk ama bizi hemen kendimize getirecek olan rakam var. Onun içerisinde açık açık söylüyor, şunu yap, bunu yap, bu sana iyi gelecek, kendine geleceksin. Esas daha yanlış inanç kalıplarımız. Bunları sorgulamıyoruz bile. Çünkü bunlar bize giydirilmiş kalıplar ve biz orada bir duvara tosluyoruz. Halbuki bunu bildiğimiz zaman aa diyoruz. Bak bu benim için bir engel. O zaman bunu farklı kullanabilirim. Zaten tamamen yok et değil. Esnet, değiştir, azıcık formülize et. Ve zihnimiz ne diyor? Herkesin zihninin nasıl çalıştığı bu formülün içerisinde sayılarla önümüze dökülüyor. Benim zihnim bu olaya şöyle bakıyor. Benim zihnim burada şunu istiyor. Bunu bildiğimiz zaman da kendimizi en doğru şekilde kullanmak artık çok kolay. Bu bilgilerin ışığında yolumuz çok daha kolay, çok daha açık olacak. Çünkü bilgi her zaman elimizde avantajdır. Zaten ölçebildiğimiz bir şeyi yönetebiliriz. Kendi sayılarımızı görerek ona uygun çok daha rahat bir şekilde başarıya ulaşmamız mümkün.